Merhaba arkadaşlar, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda size, FitPro uygulamasını kullanarak telefonunuzun galerinden akıllı saatinize nasıl duvar kağıdı ekleyebileceğinizi göstereceğim. Bu işlem, diğer tüm uygulamalarda da oldukça benzerdir. Eğer bu tür içerikler size faydalı geliyorsa, kanalıma abone olmanızı çok isterim. Hazırsanız, videoya başlayalım. Öncelikle, akıllı saatinizin uygulamaya bağlı olduğundan emin olun. Nasıl bağlanacağınızı bilmiyorsanız, video açıklamasında bağlantı bıraktım. Daha sonra, FitPro uygulamasının simgesine basılı tutun, uygulama bilgileri seçeneğine girin, konum ve depolama izinlerini etkinleştirin. Depolama iznini etkinleştirdiğinizde, uygulama telefonunuzdaki fotoğraf ve videolara erişebilecektir. Ayrıca Bluetooth'un açık olduğundan emin olun. Uygulamaya girin ve saatinizi bağlayın. Bağlı değilse, Ayarlar bölümüne gidin, cihazı eşleştir seçeneğini seçin, listede saatiniz çıkınca bağlayın. Ardından uygulamada Ayarlar bölümüne girin, görsel ayarları veya arka plan ayarları seçeneğini seçin. Özel resim seç kısmına gelin, galerinizden istediğiniz fotoğrafı seçin ve yükle seçeneğine tıklayın. Bazı durumlarda uygulama yüklemeyi ikinci kez onaylamanızı isteyebilir, bu yüzden yükle'ye tekrar tıklayın. Yaklaşık iki dakika bekleyin, işlem tamamlandığında saatinizde kendi özel duvar kağıdınız görünecek. Bu işlemi yaparken saatinizin tamamen şarjlı olmasına dikkat edin, böylece aktarım sırasında kapanmaz. Bu video size yardımcı olduysa, abone olmanızı ve yorum yapmanızı çok isterim. Herkese selamlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.